Sergen'le herhangi bir dünya.
Herhangi bir dünya.
Dalında son bir yaprak olmaktır yaşamak. Asi rüzgarlara direnmektir. Fırtınalar kopsa da her şeye inat, kahkahalarla gülebilmektir. Sonbahar yapraklarının kızıllığı, dökülmüş yerlere bir bir dalından, umutlarım da aynı bu yapraklar gibi yerlerden topladım bir bir koydum sol yanıma. Buna değersin sandım, buna değersin sandım. Ama sen benim sevgimin zerresini hak etmedin. Bozuk plaklar gibi sürekli başa sardın. Kötülük kondurmadım yüreğimden sana. Sen, sen sevgili beni dar ağacına, dar ağacına götürdün umutlarımı, hayallerimi astın. Ruhumu canımdan kopardın, ayırdın. Kara topraklar örttün üstüme. Bu muydu senin sevgi dediğin? Sen sevgiden hiç anlamamışsın. Sen sevgiden hiç ama hiç anlamamışsın. Benim sevgim de sen sonbahar, yaprakları gibi sarardın, soldurdun. Sonbahar yaprakları gibi soldurdun, sonbahar yaprakları gibi soldurdun, soldurdun, soldurdun.
Sergen'le herhangi bir dünya.
Herhangi bir dünya.